Gel kardeş.
Gel gel gel. Güvenli bir yer mi burası Adem?
Kamufle olmuş bir mekan. Yeraltı dünyası falan da kullanıyor, alışıklar.
Buyurun.
Çekilirsen buyuracağız, görmüyor musun? Arkadaşımız yaralı.
Kliniğimiz kapalı ama.
Doktor nerede? Doktor! Doktor! Doktor!
Ne oluyor?
Görmüyor musun ne oluyor?
Kapalıyız.
Nasıl kapalısın? Arkadaşımız kötü durumda.
Sen polisi ara. Siz de dışarı çıkın.
Sakin ol doktor bey. Sakin ol, gel.
İsterseniz gelin odamda yalnız konuşalım.
Hadi. Gel aslanım gel. Otur, otur kardeş. Yavaş. Dur.
Hastayı içeri alalım.
Kardeş. Yok. Gel, gel. Geç. Geç. Geç.
Nasıl hallettin?
Parayı biraz seviyormuş da doktor bey.
Hmm. Nedir durum doktor?
Bu arkadaşın basit bir kavgada yaralandığına emin miyiz?
Evet, niye sordunuz?
Bana pek öyle gelmedi de. Sadece kurşun değil ki problem. Kısa sürede oluşabilecek bir hasar değil bu.
Yani sen ne demek istiyorsun doktor?
Demek istiyorum ki bu arkadaşa uzun süreli işkence edilmiş. Bunu anlayabilecek kadar tecrübeliyim bu meslekte.
Anlaştığımızı sanıyordum doktor.
Bunun için anlaşmamıştık.
O zaman sen hastamızı iyi et, anlaşırız.
Nereye?
Kurşunu çıkardım. Gereken ilk tedavi yapıldı. Yalnız bu gece burada kalması lazım. Hemşire hanım refakat edecek. Ben sabah geleceğim.
Ee, biz ne duruyoruz?
Burada kalabileceğiniz güvenli bir ev yok. Bu geceyi burada geçirmeniz en mantıklısı.
E sen gidiyor musun?
Ben çıkış planlarını hazırlamak için gideyim. Yarın sabah gelirim.
Eyvallah.
Bulunsun.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Sağ ol.
Durumu nasıl doktor?
Beklediğimizden iyi. Yalnız birkaç tahlil daha yapacağım. Bir aksilik çıkmazsa bugün taburcu ederiz.
Teşekkürler doktor.
Doktor bey, sizinle biraz konuşabilir miyiz? Bir hastamızla ilgili.
Ee, tamam, içeride konuşalım. Ne oldu?
Kliniğe girmeden önce polis durdu doktor bey. Dün hapishaneden bazı mahkumlar kaçmış.
Hmm.
Bir Filistinli, iki Türk. Polis her yerde bunları arıyor.
Bizim tahliller ne zaman çıkacak? Bizim biraz acelemiz vardı.
Ee, birkaç saate çıkar. Siz keyfinize bakın. Benim küçük bir işim var. Hemen döneceğim.
Ha.
Adem, çıkış planı ne durumda?
Hazır gibi. Bir meyve kamyonuyla önce Ürdün, sonrası uçak. Birazdan alacağız sizi. Yusuf nasıl?
Yusuf iyi. Ailesiyle temasa geçtiniz mi?
Evet evet. Onu da çıkarıp ailesine teslim edeceğiz. Gerisi onların işi. Sizin durumunuz nedir?
Bekliyoruz ama bir gariplik var. Doktorla hemşire dışarı çıktı. Hala gelmediler. Acele etmekte fayda var Adem.
Dayı, bunun için çok geç. Polisler geldi.
Telefonlar gelmeye başladı.
Efendim?
Başkanım, durumlar kötü. Etrafımız sarıldı.
Ne demek o?
Dün gece kaldığımız kliniğin etrafı polisler tarafından sarıldı.
Asla teslim olmayın. Asla.
Zaten teslim olmaya niyetimiz yok başkanım. Ama buradan çıkışımız yok. Hakkınızı helal edin demek için aradık.
Sadece direnin. Benden haber bekleyin.
Tamam. Ardımızdakiler devletimize emanet.
Benden haber bekleyin.
Tamam.
Ne diyor dayı?
Benden haber bekleyin diyor da bekleyecek haber yok zaten kardeş. Ben bunların eline geçmem.
Ben geçer miyim sanıyorsun dayı? Şehadet vakti geldiyse hoş gelmiştir.
Buraya kadarmış Yusuf. Bizim yapacağımız belli. Sen istersen teslim olabilirsin.
Yok öyle bir şey dayı. Beraber geldik, beraber gideriz.
Delikanlı adamsın. Ama emin misin?
Hiç bu kadar emin olmamıştım. Sizinle beraber şehit olmak benim için onurdur.
Dayı. Ben giderken birilerini de götürürüm dayı.
İyi fikir kardeş. Götürelim birkaç tanesini.
Surrender! This is the last warning! Come on, harder!
Hazır mısınız kardeşler?
Elhamdülillah.
Hazırız dayı.